Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün balık burcu ayına doğanlar için, yükselen balık burcu için tarot açılım yapıyorum on üç yirmi Mayıs haftası için. Bakalım on üç yirmi Mayıs haftası için neler öngörülüyor, neler bekleniyor ee, ve balık burcu niyetim, yükselen balık burcu niyetim, benim kanalıma abone olanlara, beğeni koyanlara, yorumlar yazanlara niyet ediyorum. Ve her izleyicilerime şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Balık burcu on üç yirmi Mayıs haftası. Balık burcu için on üç yirmi Mayıs haftası. Bakalım neler bekleniyor, neler öngörünüyor. Kartlarımız sizi nasıl bir enerji yansıtacaklar. <coughs> Evet arkadaşlar, özür diliyorum. Devam ediyoruz. Balık burcu niyetim, yükselen balık burcu niyetim on üç yirmi Mayıs haftası. Tılsım beşlisi, değnek dörtlüsü, kılıç altısı, kupa şövalyesi, kupa ası, büyücü kartı, tılsım kralı, İmparator kartı, ölüm kartı, kupa kraliçesi, denge kartı, kupa sekizlisi. Evet balık burcu. Bakalım şöyle bütün kartlarımız görünsün. Bakalım şunlar neler işaret ediyor bu kartlarımız. Nasıl bir öngörünü? Evet bak görüyorum tılsım beşlisi. Buradan balık burcu. Bir para sıkıntı var gibi görüyorum. Birazcık para eksikliği bir şey buradan e, ne ilgili para eksikliği olabilir? Bir ya e, malı mülk satın almak istiyorsunuz. Evlenmeye mi düşünüyorsunuz? Bazı balık burcu, bekar burcu ya da e, çocukları evlenecek olan e, anne babaları anladığım kadar bir yakın zamanda bir düğün yapacaksınız. Ve burada biraz sıkıntı, bu bundan dolayı biraz sıkıntınız olabilir. Biraz para sıkıntınız var. Ama bak sana diyorum ki para sıkıntı çekiyorsa, para ilgili sıkıntı varsa altılı bir vakit, altı hafta, altı hafta. Bak altı hafta biraz para eksikleri çekeceksin, bak öyle söyleyeyim. Ama ondan sonra her şey yolunuza gidecek. altı haftadan sonra her şey yolunuza gidecek ve durumunuz iyileşecek. Belki bazı balık burcu bir ikamet değiştirmeye düşünüyorsunuz ama şu an e, elinizde biraz bu konuda biraz paraya ihtiyacınız var.
Ve altı, altı haftadan sonra bunu, bu değişim o görünüyor bak. Bir ikamet değişikliği, belki iş yerinizi değiştireceksiniz. altı haftadan sonra işiniz yoluna gelecek balık burcu görünüyor. Bak sıkıntılarınız bit bitecek. Bir de bir düğünün kutlamaya gidiyorsunuz. Bak gelecek haftada bir kutlamaya gidiyorsunuz. Bir davetiniz var balık burcular. Biraz dediğim gibi gelecek hafta bir düğün için bir kılık kıyafet bu şey böyle bir e, almanıza ihtiyacınız olacak. Kupa şövalyesi, kupa ağası. Bu bir kişiler bak sevdiğiniz bir insan, hoşlandığınız bir insan size bir adım atacak ya da e, şu an bekarsanız e, ki hayatınızda kimse yoksa balık burcu böyle karizmatik bir insanla tanışacaksınız. Çok e, çok hep bu kadın da olabilir, erkek de olabilir. Bir, e, bu nasıl bir aşık olacaksınız o insana. Bir belki dediğim gibi bir yolda, o insanla yolda tanışabilirsiniz ya da bir gittiniz bir kutlamadan tanışacaksınız. Büyük bir aşk görünüyor balık burcu. Çok çok aşık olacaksın, çok hoşlanacaksın. İlişkin varsa bu ilişkiniz artık bir üst seviye taşınmaz. Bak bir evlenme teklifi mi alıyorsunuz? Bazı balık burcu evli olmayanlar için bir e, evlenme teklifi alıyorsun. Bu tekrar bir altı hafta bir vakit e, görünüyor altı haftadan sonra. Evli olanlar için balık burcu. Burada bir güzel birinde bir teklif alacaksın. Bir güzel bir haber alacaksın. Seni çok mutlu edecek ve bu haber e, bu haber sana bir sanki bir imkanlar açacak. Sanki bir e, planladığın şeyler, aldığın teklif, aldığın haberde bu planladığın şeyler, bu planladığın şeyler gerçekleştirebilirsin. Ne demek? İmkanları olacak. Bir, birileri sana bu konuda belki yardım edebilir. Dediğim gibi belki bir yerden sıkıntı çıkıyorsa bu sıkıntı iş yerinde sıkıntılar olabilir. Bir şey satın almak istiyorsun, olmuyor. Ya farklı bir şey olabilir ve burada özellikle evli olanlar için söylüyorum. Kupa şövalyesi gibi bir teklif geliyor ve bu teklif seni var ya çok seviniyorsun. Bak duyguların, evet bak yüzük çıktı. <laughs> Yüzük kendi kendine düştü. Demek ki birileri evlenme teklifi alıyorlar. Ama evli olanlar için söylüyorum, bu o kadar güzel bir teklif alacaksın. İki hafta bir vakit görünüyor. Buna hayır demeyeceksin.
Ve Tılsım Kralı İmparator kartı. Evet. Bu Tılsım Kralı bir erkek enerjisi görüyorum. Biraz güçlü bir işi gücünü bir kişiyi. O kişiyle ölüm kartı aranızda bu bir dediğim gibi o kişiyle belki bir ilişkileri bir daha biraz gözden geçireceksiniz. O kişi size karşı bu bir patronunuz olabilir. Ya eşiniz olabilir. Şöyle bir egolu kişi, kuralcı bir kişi, otorite sahibi bir kişi görüyorum. Ve o kişiyle alakalı bir bitirme moduna giriyorsun. Bir ilişkilerinize e, sözde geçiriyorsunuz ya da bir yerden değişim olacak. Çalıştığınız yerinizde belki patronunuzu değişebilir. E, kim olabilir? Patronunuzu değişecek ya da düzen değişecek. Çalışıyorsunuz arkadaşlar iş yerinize, ya özellikle ki kendi iş yeriniz varsa yeni kural, yeni sistem gelecek. Ee, yeni bir sistem değişecek. Evet, anladığım kadar bu sistem size biraz sarsacak, biraz adaptasyon zorlayacak size. Bu yeni bir sisteme adaptasyon zorlayacak ama zamanında her şey yerine oturacak. Biraz karışıklık olacak bak. Ya da e, bu bulunduğunuz yerde bak, daha iş yerinizde olabilir. Gittiğiniz yerinizde bak, burada bir şey sistem değişikliği, düzen değişikliği görüyorum. Ama zamanında her şeyi yerine oturacak. Biraz hoşuna gitmeyebilir size bu sistem değişikliği. Ya mesela bir imparator kartı. Biraz daha çok denetleneceksiniz görüyorum. Bak çalıştığınız yerinize, otur gittiğiniz yere biraz daha çok denetleneceksiniz. Daha çok kontrol kontrol edecekler size. Evet, çalışmayanlar için bu neden Tılsım Kralı bak karşınızdaki kişi bu. Tılsım Kralı özel hayatına bakarsa eşiniz olabilir ya da partneriniz biraz egolu, biraz kuralcı bir kişi. Ve bu da size çok zorluyor o kişi bak. Ve bundan e, bu bu kişinin böyle davranışların böyle davranışlardan biraz e, böyle bu insanı böyle bir davranışla seni biraz bu ilişkide bitirmek isteyebilirsin diyor. Kupa Kraliçesi, çünkü gelen bu baskıları sana zoruna gidiyor. Gelen bu baskıları, bu kontrol, mesela herkese eşine karşı sürekli bir hesap vermek zorundasın ve bu da sana zoruna gidiyor. Biraz seni üzüyor burada. Duygusal yapıyor ve kartlarımız diyor ki Biraz bunu değiştirmek isteyeceksin ve o insanla bu iliş, bu sana böyle davranışlardan vazgeçmesi için bir iletişim kuracaksın. Ama denge kartı diyor ki böyle bir davranış zamanla değişecek. Bak zamanla değişecek. Bazı durumları zamanla değişecek. Zamanla değişecek. Bak bu hayatınızda öyle bir kuralcı, kıskanç, e, baskıcı bir kişi varsa evet, ama sorumlu, sorumlu bir kişi, dürüst bir kişi ama size kadın olarak biraz zorluyor böyle davranışları. Egolu bir kişi. Zamanla değişecek, öyle sabır, sabretmenizi buradan başka bir şey görünmüyor. Zamanla her şey değişecek. Evet bakalım şimdi balık burcu Lenormand neler söyleyeceksiniz. Lenormand size, Lenormand destemiz nasıl görüyor size, nasıl öngörünüyor? Balık burcu niyetim, yükselen balık burcu niyetim. Evet biraz bak sıkıntı, burada da bulut kartlarımız çıktı. Bak burada aynı renkler. Ama bak bu sıkıntı, bunu da söyleyeyim, bunu da söyleyeyim, çok uzun sürmeyecek. Bak sabrederek sıkıntı uzun uzun sürmeyecek. Bak sonra bir aydınlık, aydınlıktan alacaksın haberleri. Güzel bir haberler alacaksın. Bir gecikmeler olabilir, bir şey iptal olabilir. Biraz şey olur, karışıklık oluyor. Evet. Bir iletişim görüyorum. Birinde iletişim göreceksin ama iletişim aydınlık yerden. Birinde yüzleşeceksin. Birinde yüzleşeceksin görüyorum. Evet bak buradan bir e, kitap kartı ya da bir sır duyacaksın ya da yeni bilgi duyacaksın. Ve bu e, yeni haberler alacaksın. E, ve bu haberler üzerinde bir yüzleşme olacak. Ama sanki bu sana bir köprü, bak bu yüzleşmeden sonra birinde ilişki güçlenecek ya da kopmuş, bozulmuş bir ilişkiler tekrar e, tekrar bak boşmuş, bozulmuş bir ilişkileri için bak buradan bir sorun yaşıyorsunuz. Belki özel hayatında bak labirent. Ne demek? Aynı soruya sürekli sürekli tartışıyorsunuz ve çözüm bulamıyorsunuz. Ve bu kartımız diyor ki gelecek hafta bu sorunla çıkış bulması için bir ya birinde iletişim kuracaksın, bir yeni bir yeni bir bağlantılar kuracaksın. Birileri sana bu soruna çıkabilmek için bir aracı olacak.
Evet, bir kargo, bir haber, bir şey geliyor sana. Evet, güçlü bir şey geliyor, büyük bir şey geliyor. Ve güzel bir haber. Ya da bir e, devlet devlet işinde çalışıyorsa bu patronun da alacağı haber ya da devlet işinde, devlet kurumunda gelecek bir haber, bir belge olabilir. Zaman ya da bekliyorsam e, böyle bir devlet kurumunda bir şey bekliyorsa bunun gelmesi için biraz zamanı var. Biz, ben size ne söyleyeyim? otuz gün belki zamanı var. Ee, ama güzel bir güzel bir şey gelecek. Ev. Ev ilgili, malı mülkü ilgili durumlarınız var. Tekrar ma- maske burada çıktı. Ama bu, bu kart etrafında aydınlık var. Bak. Demek ki ev, bu <coughs> mal, mülk ilgili, ev ilgili sorunlarınız varsa, iş yerinde sorunlarınız varsa bilmediğiniz bir şey var. Ama burada aydınlığa, her şey aydınlığa çıkacak, ortaya çıkacak. Şansı var burada, şans. Ben öyle söyleyeyim. Bir negatif, negatif enerjinde hmm, negatif üzerinize kalkacak. Bak her şey aydınlığa çıkıyorsun. Şansınız açıldı. Şansınız açıldı, bir şey bitti. Özel hayatında bir hesaplaşma görüyorum. Kavga olabilir. Bu sevdiklerinizden. Sevdiklerinizden bir tartışmalar, yüzleşmeler olabilir balık burcular. Bu akrabalardan olabilir. Ya da sevdiği bir insan yüzük çıktı. Ama bu yüzükten sonra, bu yüzleşmeden sonra bir e, aranızdaki bir sorunları, çünkü bu fare var bak, bu fare yüzük yanında. Ne demek? Birler e, evliliğinizi bozan var. Evliliğinizi arkanız bak bir şey bo <clears throat> fare ne zaman zarar verir, boz, kemirir. Demek ki evliliğinize birler sorun çıkartıyor ve bu Ağaç kartı, aile kartı çıktı. Akrabalar kartı. Evet, bu sevdik insanlarınız. Ya da o insanlar bak aranızda bir anlaşma olabilir. Sadece evli olmayabilir. Bak sevdiği insanla belki kardeşiyle, babayla, bilmiyorum bir akrabayla aranızda bir anlaşma yaptınız. Bilmiyorum hangi konularda. Para mı aldınız? Farklı bir durum olabilir. Ve bunun birileri bu, bu anlaşmayı bozmaya çalışan var. Boz, bozmaya çalışıyorlar. Ama bozmayacaklar. Bozmayacaklar. Güzel bir davetiniz var. Güzel bir geleceğinize planları bir için bir güzel bir davetiniz var. Bir kadınla, hayal kurduğunuz bir kadınla bir buluşmanız ya da bir iletişiminiz olacak. Ama bu kadın biraz aklı karışık. Şu an bir yön seçmeye gerekiyor. Evet, biraz kafası karışık ve bu kadının yön seçme gerekiyor. İş yerinde kalabalık yer görüyorum. Güvenilir bir yer. Güvenilir bir yerde çalışıyorsunuz. Güvenilir bir arkadaşlarınız var. Ama yine evet güvenilir bir arkadaşlarınız var ama yine bir kişi, bir erkek biraz uyanıklık yapıyor. İki yüzlü bir erkek var. O, o sorunlar çıkartabilir. Evet, şimdi Balık burcu bakalım. Melek kartımız sana neler söyleyecek? Balık burcu niyeti yükselen balık burcu niyet. Güç, kuvvetli iç güç, sert yargılardan kaçın bak. Sert yargılarda bak biraz önce ne dedim de biraz sert yargılarda özellikle erkek izleyiciler beni izliyorsa bu erkek izleyiciler için giden bir mesaj, sert yargılardan kaçın. Affedicilik ve şefkatlik. Tabii ki bu kadın da olabilir. İyi yapılmış bir iş, neşe, mutluluk ve nimet. Aydınlamaya giden yol. Bak aydınlamaya gidiyorsunuz. altı haftadan sonra her şey yolunuza gidecek. Ee, olumlu bir değişiklikler bir durumu aniden ilerlemeye başlıyor. Şans sende yanında bak. Şans da senden yanında. Evet balık burcular, bu da bu güzel enerjiler size gönderiyorum. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.